Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Corel Draw'da LaserCAD nasıl makro atanır onu göstereceğim. Buradan bilgisayarıma geliyorum. C'nin içerisinde LaserCAD'i buluyorum. Yani önceki eski bir sürüm varsa bunu silmek için C'nin içinden uninstall diyoruz. Denetim masasında olmuyor bunlar. Bu şekilde C'nin içinden LaserCAD'i bulup siliyoruz. Uninstall ile programın içerisinde. Buradan LaserCAD'i silip kaldırıyoruz. Geri dönüşüm kutusunu boşalttığın zaman gidiyor. Buradan da bu bazı e, LaserCAD'lerde, bu yeni sürümlerde Corel çalışmıyor. Onu deneyimledim. Burada çalışan sürüm on beş on iki sürümü. Buradan zip'ten çıkartıyorum. Setup'a bastığım zaman install diyoruz. Buradan önce LaserCAD'i yüklüyorum. LaserCAD V sekiz on beş. Buradan geliyorum. Corel Draw makro için yüklemeye başlıyorum. Install diyorum. Buradan da e, Corel sürümü neyse daha yüksek sürümlerde bu oluyor. X beş, X dört artık neyse X sekiz bendeki altmış dört bit. Buna tıklıyorum. Buradan dosya konumunu bulmamız gerekiyor. Dosya konumu neredeyse program files'in içerisinde Corel klasöründe Corel Draw X sekiz, bunu tıklıyorum. OK dediğin zaman, install OK dediği zaman bulmuş demektir. Bunu kapatıyorum. Buradan LaserCAD'imi açtığım zaman şu anda sıkıntısız çalışıyor LaserCAD'im. Bunu kapatıyorum. Corel'de bunu direkt çizimini atmanın tek kolay bir yolu var. İleri sürümlerde çalışmıyor. O yüzden bu on beş ikide gayet güzel çalıştı. Ben bunu deneyimledim. Buradan herhangi bir çizim çizeyim. Şöyle bir çizgiler çizeyim. Buradan araçlar, makro. Bu Corel'den Corel'e değişebilir. Bazı makro ismi değişik olabilir ama bunda genelde makro olarak geçiyor. Makrolar. Makroya girdiğim zaman bunun altında önce şuna bir ikon atayım. Buradan geldiğim zaman görünümden göz at. Daha belli olmadı. Mesela şu LaserCAD'in ikonu. Buradan da buna tıkladığım zaman End diyorum. Buraya LaserCAD'in ikonu geldi. Bunu kapatabilirim artık. Bu tuşa bastığım zaman direkt buradaki çizimi LaserCAD programı atıyor ve hızını gücünü ayarlayarak buradan makineyi çalıştırabiliyoruz. Yeni sürümlerde buradaki orijin noktası köşelere almışlardı ama bu sürüm bence daha stabil çalışıyor. Buraya aldığım zaman böyle geliyor.
Ee, ölçüsüne bakalım. Buradan Corel'den ben bir ölçü ayarlayayım şuna. Şöyle yüze yüz gibi bir ölçü yaptım. Hatta bunun içine bir de altıgen beşgen atalım. Dıştan dışa yüze yüz bir ölçü. Bunu tabi istediğiniz yere atayabilirsiniz. Buraya da koyabilirsiniz. Bastığım zaman alıntısı geliyor aynı anında. Biz bu, bu ölçüyü kaça kaç yaptık ya? Heh, pardon. Kilitli olduğu için şöyle yüze kontrol edelim. Evet, yüze yüz. Geliyorum, gönderdim. Evet, yüze yüz birebir geldi. Buradan da direkt makineye gönderebiliyoruz. Hayırlı akşamlar, hayırlı işler, kolay gelsin inşallah.